Merhaba arkadaşlar.
Merhaba demeyelim çünkü şimdi koyduk videonu.
Evet.
Şimdi biz size sukuşlarımızı göstereceğiz. Yani ne squishy yaptık onlar göstereceğiz.
Evet. Biz yapıyorduk işte. Çıkartıyorduk şey.
Artık sepetim, yani sepetime girdim, sığmadı.
Su alışverişinde.
Şimdi biraz da başka bir sepet bulacağım.
Ve sığmadı.
Onu alıyorum.
Ben de.
Güzel squishylerimiz var.
Evet.
Bunlar yeni yaptım.
Güzel.
Göster bakıyorum.
Bunlar da yeni yaptı.
Bunları yeni yaptım.
İyi oynayalım bakalım.
Evet.
Çok güzelmiş. Şuna baktık biz.
Ben kendi kanalıma koyacağım bunları.
Evet.
Tamam.
Senin de kanalın içimizin de kanalına koyarım bunu, tamam mı?
Bunu içimizin de kanalı.
Tamam Hem çok güzelmiş arkadaşlar.
Güzel olmuş. Sepetime yiyemedi ama yapacağım.
Ben de arkadaşlar.
Bizim sepetimiz oldu arkadaşlar. Yani 26 tane yaptım ben yani sıkışımda.
Yerleştirdim bakalım. Ben 25 tane. Ablam bilmedi. Benim boyda satmak istedi.
Bunu şey yaptım. Kafam karıştı arkadaşlar. Kafam karıştı yani. Bilmiyorum yaptım ki gökkuşağının içinde iki tane.
O zaman arkadaşlar videomuzu uzatmadan geçelim.
Evet. Gelişmiş kuşlarımızı gösterelim.
Dağıtalım.
Dağıtalım evet. Şuna bakalım.
Dağıtma.
Bununla nereye evet edebiliriz onu?
Yok.
Benim kuşumu görmüştünüz.
Görmeyipler arkadaşlar. Görmeyipler.
Bazılarını görmediler. Evet, bazılarını görmediler.
Bunlar benim squish'im. Hammaslar mı niye? Ay bu açıkla.
Sepetim doluyor arkadaşlar. Yani
Benim de doluyor. <laughs> Arda yıkıldı. Bakın. O Hatice'ninki, bu benimki.
Kuşlarımız. Neyse gelin hangisini evet edelim gidelim. Artık gelin. Gelin. Ama Sekine'nin bazılarını görmediniz. Bakın güzel. Bu masa görmediniz.
Ben göstereceğim sonra. Bu görmesin.
Neyle evet edelim? Gelin. Bunu böyle kıraatı. Gelin.
Ben göstereyim ya. İşte Bakın çok güzelmiş.
Neyle evet edeceğiz? Kız benim sıkışlarımı göster.
Tamam gösteririz.
Küçükler yapıyoruz. Küçük küçük küçükler yapıyoruz.
Küçükler göstermedik. Lap küçükleri.
Evet benimki bakın böyle mesela.
Benimki bakın böyle.
Tatlışım tatlışım.
Ben de böyle.
Tatlış tatlış.
Bu da var.
Bu da var. Ve renk var.
İşte böyle böyle. Aa, arkadaşlar ben sana bunu göstermedim.
Evet.
Arkadaşlar ben sana bunları göster. Arkadaşlar ben size bunları göstermedim.
Bakın böyle arkadaşlar.
Bunları arkadaşlar su alışverişine koymuşuz. Başını koymuşuz. Güzel.
Küçüklerimiz bunlar.
Su da var.
Benim kaç tane küçüğüm var? Göster. Benimkini göster. Kaç tane?
Bu kadar.
Bunu ben çok seviyorum. Burası çok güzel.
Benim de küçüklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dakika.
Küçüklerim.
Bu. Bu. Dakika çıkartmayayım bunu.
Bakalım başka.
Küçükler bir tane oldu var bile.
4,
Dakika, dakika, bu balca, bu da balca. Bu da balca, bu da balca.
Bu da küçük. Benimki 3, 4, 5, 6 tane.
Benimki 1, 2, 3,
2, 3, 4, 5 tane 6, 7.
6, 7.
Benim bir de bu çok güzel. Bu benim çok sevdiğim Barbie'li. Bunu göstermiş.
Evet.
Göstermiş.
Çok güzel.
Bunu görmemiştim ben. Bunu görmedim. Bu çok güzel. Ver bakayım kız. Bak.
Şunu
Kız ne yapıyorsun sen bunu?
Zahmet. Bir de şallarımı göstereceğim size.
Ne bu? Çok güzel bu, çok güzel.
Şallar yapmıştık ve iki tane yapmışım.
Balonlar. Gel kuşlarımızı neyle evet ettiğimizi o diyelim.
Evet. Ondan ne elde edebilirim?
Mesela diye ben bununla ayıcıkla.
Ayıcıkla ayıcık elde edebiliriz.
Boylarını diyor. Mesela ayıcıkla.
Ay Allah.
Şimdi şuraya koy.
Çok Ah, kıçımı kırdım arkadaşlar. Kıçımı kırdım.
Şimdi avokado bununla neyle edebilirsin?
Ama evet, buna. Şunu koyalım.
Bununla neyle edebilirsin?
Ondan şunu. Büyüğe edebiliriz.
Arkadaşlar şunu bir dakika. Ha, bununla.
Ondan şuna.
Kız bakayım. Kız olmaz.
Bunu. Hayır, bu değil.
Kız oldu,
Değildi bu. Ya şu kafam taşıyor bu.
Ha, tamam. Şimdi bununla ne yapabilirsin?
Bu.
Kız onunla yok.
Evet, biliyorum bacağı bu.
Var ya. Ha, o şeyden çıkmıştı. Bununla.
Ondan bunun.
Yo, elmalı elmalı bana.
Elmalı.
Göster kara. Bunlara aşık. Elmalı elmalı.
Aşık olduk. Ay.
Şimdi bununla.
Onunla mı?
Bak bunda. Yeni yaptım. Dün yaptım.
Şimdi. Şuna şuna.
Şuna. Şuna.
Onunla. Evet, bilirim arkadaşlar. Çok güzel
Güzel. Bununla.
Bununla da arkadaşlar.
Köhne evet. Bununla ne yaptım bu arada? Dün yaptım.
Ben de
Bakın göster göster, dün yaptım bu arada.
Bununla. Evet.
Biz ağaçla.
Ağaç.
Bunu dün yaptım arkadaşlar, ağaç.
Ağaç. Ağaç arkadaşlar. Şuna.
Hı, tamam.
Şuna
Şimdi bununla Hatice senin bu sekine.
Kız. Ben ona bakayım diye.
Aşkım bakın. Yeni yaptım.
Lan kız nerede? Benim başım karıştı.
Ne? Göster. Bu arada göster. Biraz yukarıdan tut.
Bunları yeni yaptık bu arada.
Evet. Bunlar. Ay çok güzel. Ben onu seviyorum. Bakın arkadaşlar bakın. Sonra göster. Buraları göster.
Çok.
Neyle bari benim.
Evet, var belli.
Evet, bunlar.
Çöçlü biliriz.
Şokolat da var bu arada. Bundan, bunu, Bundan,
Evet, şunu. Bunu.
Bunu. <laughs> Bundan.
Bu ne? Benim bir tane var ya.
Bir dakika, şunu altı yok. Bunları biz yapalım.
Lan kız benim o nerede?
Ben de çok.
Bir dakika kız.
Kız gel sayalım, gel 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 sayalım.
Şundan şunu evet
Ben de bu arada kaldı bu ha böyle.
Ha.
Gel gel sayalım.
Yes. Bir dakika arkadaşlar.
Kız bende 29 tane.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18,
10, 18 mi?
17, 18, evet.
19, 20,
21, 23, 24.
22,
Kız senden 24 tane.
Hayır, 25 tane.
Bir dakika ben de nerede? Bir dakika gel gel.
Senin kaç taneydi?
1, 29 tane var ama kafam karıştı.
Senin kaç tane?
Bir dakika 1, gel göster.
1, işte 1,
2,
2,
3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
10, 11, 12,
11, 12, 13,
13,
14,
14, 15, 16, 17,
15, 16, 17, 18,
18,
19,
19,
20,
20,
21,
20, 21, 23, 22,
22, 22, 23,
23, 24.
24, 25, 26, 27, 28, 29.
Ben de bitti.
Kız ben nerede 29?
Bilmiyorum arkadaşlar, iyi değil.
Kız ben şimdi bunları nereye koyacağım?
Bilmiyorum, ben yiyorum. Arkadaşlar yiyip geliyorum. Arkadaşlar.
Biz bir şey bulacağız arkadaşlar. Şimdi bir şimdi dolabıma sukuşlarımı yiyeceğim sen.
Ben yemeyeceğim. Hayır.
Neden?
Bende yok.
Neden?
Böyle yıktım böyle arkadaşlar.
Zorla.
Benim böyle bir kabım var. Anne vermişti. Şöyle bir kap.
Bir tane senin ondan.
Bir tane evet.
Kız!
Bir tane böyle kabım var.
Kız sen kabı vereyim mi bu kabı?
Evet.
Al. Ben dolaba yiyeceğim.
Dolabı yiyeceğim.
Nereye? Arkadaşlar bana bakın. Götürüyorum. Kız ben çömeğe.
Ay bir dakika arkadaşlar.
Yok, burada kalsın.
Arkadaşlar bir Hatice'm verdiği kabı.
Gel buraya kız. Sesim duyuyor arkadaşlar.
Şunu şöyle koydum. Duruyor duruyor. Duruyor ne alakası? Başım çesi. Şu aylamam ki ben. Aylamam. Çocukları aylamam arkadaşlar ben. Şu an en iyisi şuraya koyacağım. Benim de bitti arkadaşlar.
Gel bana biraz göster.
Bir dakika arkadaşlar. Şurada.
Gel.
Kız neyle karıştırdı.
Burada ne var? Vallahi neyse. Gel sukuşla. Gel gel. Ay!
Ay! Saçım görünüyordu.
Ne oldu?
Bir dakika şunları koyalım.
Bir kömek et. Bana kömek et.
Şunu nereye koyacağım ben? İşte şunu şuraya koyacağım. Şuraya. Şunu şuraya koyacağım. Şunu. Şunu da şuraya.
Kömek et bana, bu nasıl bir sukuşa?
Şunu da şuraya koyacağım. Squishlerim ayrı oldu arkadaşlar.
Kız gevşek.
Ne?
Kız neresi?
<laughs> Orada kalmış arkadaşlar.
Ya.
Sen sesini nasıl dursunlar?
Kız gel. Kız koy buraya, koy buraya. Şkafa koy.
Kız doldurdu şkafı.
Dakika gel gel. Şkafı söyleyeceğim şimdi.
Şkafı söyleyecek.
Kız birinci nerede?
Saçın görünüyor kız. Uzun görünecek kız. Saçı görünüyor, uzun görünecek. Ben arkadaşlar benim balonumu göstereceğim. Bebeğe bak. Bebeğe, bebeğe.
Bebeğim ağzına, ay
Bir dakika gösterelim şkafı. Gösterelim. Şöyle. Yiyormuş arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar.
Yiyorum şunu yiyorum.
İyileşmiyor desin.
Kız elim yoruldu. Bak karşı yiyorum şu an.
Şu Bunlar arkadaşlar yiyor.
Kuşlar buraya yemem ya.
Bunlar da oraya koyuyor arkadaşlar. Bunlar nereye koyacaksın? Bunlar nereye koyacaksın?
Burada yer kalsa buraya.
Kız kuşuyla dağıtacak ama şu kuşuyla dağılacak. Bunlar kuşuyla dağıtacak.
Bir dakika. Şunu koyalım.
Aşağı koyarsın.
Kız aşağı asmalı. Bir dakika.
Değil mi?
Şunu.
Ha?
Sen meşhur bir şeylerine bak. Bir dakika plasını şuraya koyayım. Şunu, şunu, şunu. Benim de arkadaşlar bundan en iyisi var. Ablamın da benim de. Önce ben aldım sonra ablam. Al. Bir de balonlarımı çıkarttım şöyle. Balonlar. Bir tane ama.
Bunları atacağım ben.
Şimdi
Bak. Bunları atacağım ben.
Ben de atayım o zaman. Arkadaşlar benim de şu var. Şunu da atayım. Arkadaşlar benim de işte bu. Ablamki değil. Benimki bu. Atayım neyse. Tamam. Şuraya atalım.
Arkadaşlar.
<laughs> Zibil kabı nerede ya?
Bir dakika. Arkadaşlar.
Attım.
Bir dakika. Ne yaptın?
Attım işte.
Kız ne yaptın? Ne yaptın?
Attım işte. Yüzünü gösterdim çarşafı arkadaşlar. Hatice'nin yüzünü gösterdim.
Bunu bunun içine koyalım.
Şöyle bir balon var.
Bunu bunun içine koyalım.
Çok güzel arkadaşlar balonlarım. Balonlarımı gösteriyorum.
Eğilme kızla.
Açacağım.
Eğilme. Eğilme.
Açacağım balonlarımı arkadaşlar ama helal yok işte açacağım.
Kız eğilme. Kızla eğilme.
Sıkışlar göstereyim. Sıkışlar, sıkışlar bakın.
Kız.
Bakın arkadaşlar sıkışlar.
Bir dakika.
Bak. Bakın sıkışlar şurada da.
Nereye koyacağım ben bunu şimdi?
Bir. 10 evet.
Kız ben bunu buraya koyayım mı içinde?
Hayır, hayır, hayır. Asla.
Bak içinde kuklam var.
Evet buraya koy.
Bak bu kuklam var şimdi. Ha,
Buraya koyma ya. Ya bu sakın niye buraya koyma.
kızlara koymuş zaten.
Bunlar benim squishlerim. Bunlar biliyorsunuz. Bir tane buraya koydum. Şunu arkadaş çekmemişim. Ne zor oluyor. Ay arkadaşlar. Ben senin arkadaşlar biz size gösterdiğimiz bunlar. Ay bizim
Gel işim var benim.
Şunlar.
Kızlar. Eser oldum.
Bir de arkadaşlar biz videonu dayandıralım yoksa video uzun olacak. Arkadaşlar geldim. Ablam yetiştirdi.
Bunu buraya koyayım işte.
Nereye gidiyorsun kız? Kız nereye gidiyorsun ya? Ben buraya giremem.
Kız geliyor.
Ben bir otel niye giremem ya? Salak diye görünüyor. Ben arkadaşlar ben yatıyorum.
Gel.
Ben yatıyorum.
Gel.
Geliyor musun?
Gel. Gösterelim.
Benim ballarım bunlar. Gel gidelim sonra.
Bakın. Gelin arkadaşlar.
Ben çıkarttım balonu, çok güzel olmuş.
Evet, çıkar. Benim içindi.
Onları yiyeceğim, ben de onlar o tavayı yiyeceğim. Ama çıkarttım karttan.
Bir dakika.
Siz istiyorsunuz.
Yani böyle bir şeyimiz. Balonumuz.
Bana da göster. Bakın ben de böyle bir balonum var.
Benim de var ama ben sana emci bunu gösterdim.
Kız ver bunu bana, ver bana.
Bir dakika. İzleyicime gösteriyorum işte.
Partlerini.
Evet.
Ay kafama değdi.
Şu.
Ne diyor bunu? Bak. Kız neden bu çok yumuşak böyle?
Bilmiyorum. Bir arkadaşlar bu.
Diğer. Aa!
Arkadaşlar böyle yapıyorlar. Birinci balon. Sipariş yapıyorlar. Ver.
Bak. Ver.
Ver. Versene.
Kız benimki açımın içine yetmiş sence? <laughs>
Ben koydum.
Ya tarifini gösterebiliriz.
Evet.
Ama o da arkadaşlar ne bileyim ben. Ay.
Koyalım şunu. Elim kırıldı telefon tutmaktan.
Ay.
Ayağım ne alaka? Elim. Elim kolum kırıldı. Allah aşkına.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Çok güzel olsun.
Videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye.